Senden aşkı öğrenmeye talibim. Okut beni, talebenim Aysuda. Kalp hastanım, sensin benim tabibim. Acildeki sıra benim Aysuda. O ne öfke, o nasıl kaş çatıştır. Dilersen döv, hiddetini yatıştır. Can evini aşkım ile tutuştur. Yakılacak çıra benim Aysuda. Siyah inci yarışırken benimle, beyaz gülün rekabeti teninle. Nasıl şemsem bahtiyarsam seninle, sensiz bahtı kara benim Aysuda. Gözlerindir mor menekşe toplanan, dudakların alevlerle kaplanan, bakışında yüreğime saplanan, hançer sensin yara benim Aysuda. Olmaz olsun sarayımız köşkümüz, dünya değer bizim meyli meşkimiz. Sultan Reşat lirasıysa aşkımız, yazı sensin tura benim Aysuda. Sevdalının kaybettiği aklıdır, divanedir ne söylese haklıdır. Defineler viranede saklıdır. Ara beni, hara benim Aysuda. Ara beni, hara benim Aysuda.